Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda yuvalıktan çıkan yeme düşen japoneslerimiz var. Bebeklerimiz var arkadaşlar. Sizlere onları göstereceğim ve onlardan birkaç tanesini ayıracağız inşallah. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu da açalım arkadaşlar. Evet, şimdi yavaştan geçelim. Ben bu Japones takımıma şov bile baktırıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet, yem kıran beyaz DF'miz var orada. Görüyorsunuz. Orada bir tane şovumuz var. Opal arkadaşlar. Yani bayağı güzel kuşumuz. Şimdi bu beyaz DF'mizi ayıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu takımıma 8 tane kuş falan baktırıyorum. Bakın. İçeride 3 tane var. 5 tane de dışarıda var arkadaşlar. 8 tane kuş. Bu anaç takımıma 8 tane kuş baktırıyorum arkadaşlar. Yani bakıyor. Güzel. Evet, şu beyaz DF'mizi bir alalım. Şuradan. Arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz albino DF'mizi ayırdık. Elimizden fırlayınca şöyle göstereyim. Evet, bunu salmamızı alabiliriz. Böyle bebek salmamız burası, biliyorsunuz zaten. Çünkü yem kırıyor arkadaşlar. Yem kırdığı için yani orada kalabalık yapmasının bir anlamı yok. Üretimhanemizde son durumumuz gayet güzel. Hızlı bir şekilde üretime devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bir şovumuz var arkadaşlar. Şovlar birazcık geç yem kırmaya başlıyor. Yani yeme çok geç düşüyor arkadaşlar. Yeme çok geç düştüğü için bundan da yapacak bir şeyim yok. Size şöyle şovumu göstermek istiyorum. Bakın. Böyle bir bebeğimiz. Bunun anne babası burada arkadaşlar, bakın. Yani bunun babası burada.
İşte annesi, işte babası. Bakın bu da bebekleri. Ben bunu ayırmıştım. Yumurtadayken ayırdım arkadaşlar. Yumurtadayken buraya attım ben bunu. Yumurtayı. Burada büyüttüler. Yani kafayı falan açıyor arkadaşlar. Yani siz kamerada belki görmüyorsunuz ama kafayı falan kabarttığı zaman bayağı bir açıyor. Yani ücretli sahiplenmek isteyenleriniz var ise ucuz kuşlar değildir. Her zaman söylüyorum. Lütfen bir tane yorum okudum arkadaşlar videomuzda. Onu sizle paylaşmak istedim. Adam, yani adam mı desem, çocuk mu desem bilemedim ki ne desem yani. İstanbul Eminönü'ndeki kuşların benim kuşlardan daha kaliteli, daha vasıflı ve daha ucuz olduğunu söylemiş. Demiş abi senin kuşlarından daha iyi, daha kaliteli ve daha ucuz, daha vasıflıymış. Yani dedim ben de bir şey yazmadım. Dedim yani Eminönü'ndeki, İstanbul Eminönü'ndeki kuşlar benim kuşlarımdan daha iyi, daha vasıflıysa, daha ucuz ise oradan al dedi yani. Oradan alabilirsin. Yani orası toplama kampı. Yani neyin nerede olduğunu biz biliyoruz yani. Pet Shop'ta olan kuşlar toplama kampından gelir arkadaşlar. Bakın söylüyorum. Bir üretimhaneden almak ayrıdır. Pet Shop gibi yerlerden almak ayrıdır. Pet Shopçu arkadaşlar alsatçıdır arkadaşlar. Herkes her yerden kuş getirip satabilir. O da ticaretini yapar. O da oradan alır satar yani. Toplama kampıdır yani. O yüzden boş boş böyle yorumlar yazmayın. Lütfen rica ediyorum. Yani o insanlar emin olun ki bizim takipçimiz değildir yani. Öyle rast gelmiştir videomuza, izlemiştir. Öyle bir tane de yorum atmıştır yani. Yani böyle birçok yorum var. Yani önceki videolarımda bir senelik videolarım var arkadaşlar. Bir senelik videolarımda böyle saçma sapan yorumlar geliyor. Bana da bildirimi geliyor. Ben de bakıyorum tabii ki de ister istemez. Yani üzücü bir yorum. Öyle olunca da insan üzülüyor yani. Böyle pet shop'taki kuşlarla yani bizim üretimhanemizdeki kuşları bir tutuyorlar. Tutabilirler, sorun yok. Yani daha iyisi neredeyse daha ucuzu oradan alabilirsiniz kardeşim. Hiç sorun değil. Şöyle ben bir göstereyim bakın şovumu sizlere. Anne baba yemiyor arkadaşlar. Şimdi mamalarını hazırladım. Mamaları hazır arkadaşlar. Mamalarını da yapacağım videodan sonra. Bakın bu yavru, şov yavru, opal yavru. Arkadaşlar abisi burada. Dişisi yumurtlamak üzere.
Abisi daha kafa tüyünü tam patlatmadı arkadaşlar. Yani bu ikinci tüy, üçüncü tüyünü bekliyorum inşallah. O arada da eşledim. Yumurtlayacak dişisi. Yumurtlamıştır belki de, bakmadım arkadaşlar. Babaları da burada. Söylüyorum her zaman. Yani kuşlarımız soydur, ırktır yani arkadaşlar. Yani kimin hangi yavrusu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Burada da dişilerimiz var. Dişilerimiz, erkeklerimiz de yani çok güzel erkeklerimiz var arkadaşlar. Erkeklerimiz de burada. Görüyorsunuz. Maşallahları var. Üretime hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Elimizde yani kuş fazla kalmadı arkadaşlar. Kendime ayırdıklarım var. Öyle gene isteyenleri kırmıyorum. Kuşları sahiplendiriyorum yani. Hiç şey yapmıyorum yani. Kimseden kuş esirgemiyorum. Değerini verene, istediğimiz rakamları verene kuşlarımızı sahiplendiriyoruz. Japones isteyene Japones. Otobüsün ulaştığı her yere, otobüsümüzün ulaştığı her yere kuşlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Biraz geç video oluyor. Neden? Çünkü izlenmemiz çok düştü. Çok düştüğü için de arkadaşlar ben de haftada 2 tane, 3 tane video atmayı düşünüyorum artık. Yapacak bir şey yok. Olsun. Sağlık olsun. Evet, burada da yavrumuz dışarı atlamış. Yani bu tarz albino lütün arkadaşlar. Kırmızı göz, sarı lutinomuz var. İçeriye bakalım, bebeklerimize bakın. Albinomuz var. Yani bu takımımı ben sahiplendirmiştim. Beğenmeyip geri getirdi bana. İyi ki getirmiş. Alttan gelenlere bakın. Alttan gelenleri albinomuz var, lutinomuz var. Yani var oğlu var arkadaşlar. Evet, şimdi mamamızı yapacağız. Videomuzdan sonra kuşlarımıza mamasını vereceğim. İnşallah Allah'ın izniyle daha da güzel, daha da iyi bir besleme yapacaklar bebeklerini. Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu da açalım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Her zaman ne istediğinizi, nasıl videolar çekmemi istediğinizi.
Elimden geldiğince çeker kanalımıza yükleriz. Evet, bir videomuzun daha sonuna yavaş yavaş geldik. Zaten yavrularımız da az kaldı arkadaşlar. Yani çoğunu sahiplendirdik. Bakın 2, 4, 6 tane yavrumuz kalmış. Yani çoğu gitti arkadaşlar. Yani gelen bir tane almaya geliyor. 2 tane alıyor. 3 tane alıp gidiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü çok beğeniyorlar. Sağ olsunlar. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.